Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Lost Ark'ta nasıl başlanır? Yeni açılmış olan oyunda neler yapmalıyız? Sınıfları anlatacağım sizlere ve ayrıca oyundaki temel bilgileri öğreteceğim. Öğretiler sayesinde herkesten daha yüksek seviyeye ve daha çabuk kasacaksınız. Çünkü ben de oynuyorum ve yaklaşık olarak 51. seviyeyim. Size bazı taktik bilgiler ve özel bilgilerden bahsedeceğim. Ayrıca adalardaki questlerden bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Şimdi burada işte klaslar gözüküyor. Warrior, Mage falan. Şimdi Warrior'dan başlayalım. Şimdi Warrior'da 3'e ayrılıyor. Berserker, Gunslinger, Paladin. Şimdi Berserker benim oynadığım sınıf. Size anlatayım şunu. Şimdi Berserker işte gördüğünüz gibi <laughs> büyük kılıçlı bir adam. Zaten klasik. Alan skill'leri ve çoklu hedeflere vurduğu hasar muazzam derecede fazla. Gördüğünüz gibi videoda da gösteriyor zaten. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var Berserker'ın. Bu skill'lerin bekleme süresi çok yüksek. Evet. Yani yaklaşık olarak 20 ile 30 saniye arasında değişiyor. Ama bu diğer klaslara nazaran, yani diğerlerine rağmen en kolayı Warrior klası. Evet. Zaten şurada oğlum ben bunu seçmedim ki niye bu? Zaten şurada gösteriyor difficulty'yi. Bakın 2'de 5. Bak 4'te 5, 3'e 5. Görüyor musun? Bak 3'e 5, 4'e 5, 4'e 5. Yani Warrior klası aralarında en basiti. Böyle ben safe takılayım, zor olayım, fazla DPS atayım, bossların bu canlarını daha çabuk götüreyim, alan hasarım yüksek olsun diyorsanız Berserker'ın kabiliyeti buna gayet elverişli. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Şimdi Gunslinger'a geçelim. Gunslinger da aynı biçim. Ama bu daha çok bunun Berserker'ın tank halini düşünün. Aynen tank hali. Bu nasıl? Yüksek CC ve alan hasarı aynı şekilde ve ayrıca kendine kalkan da basabiliyor bu. Ya işte Berserker'ın tank hali. Anladınız mı? Bak görüyor musun? Bak burada kalkan veriyor. Tamam, bunu geçiyor. Şimdi Paladin çok güzel. Şimdi Paladin'in şöyle bir şey var. Paladin bu ikisine nazaran daha çok büyüye ve support'a kaçıyor. Etrafındakilere kalkan ve can verebiliyor. Ya bak ben mesela olsaydım mesela düşünün ben giderdim Paladin açardım. Yalan söylemeyeyim. Çünkü Paladin bir ayrı güzel ya. Hem kalkanla can zaten OP. Bu kendisine de basabiliyor. Hem etrafındakiler hem kendisine de basıyor. Yani mesela biz giriyoruz işte raid'e 4 kişilik. Adam yani bir anda canımız kadar kalkan falan basıyorlar. Yok abartmayayım da yani %25 civar basıyorlar. Çok güzel. Güzel bir char. Paladin olabilir. Şimdi Mage'e geçelim. Mage işte büyücü. Adı üstünde. Şöyle bir bakalım. İkiye ayrılıyor. Bu Bard klası support'u düşünelim. O mesela Warrior'daki Paladin klası. Bu da onun işte Mage'li hali. Bu da support diye geçiyor.
Sorcerer'da bunun işte normal büyücü, işte hasar vurayım, hasar çıkartayım. O tarz bir class yani. Alt class daha doğrusu. Hangisini isterseniz onun tabi Bard daha iyi. Genellikle Bard seçiliyor. Ben olsam Bard açam ama Bard açmak için de güzel bir takıma ihtiyacım var, anladın mı? Support ya. Yine de hasar da iyi ama support daha çok işlevi var. Eğer ki tek başıma takılacağım falan diyorsan, büyücü oynayacağım diyorsan kesinlikle Sorcerer alacaksın tabi. Şimdi Martial Artist ikiye ayrılıyor. Bir female bir male. Bunun sebebi işte millet daha çok char açsın diye de olabilir, bilmiyorum. Şimdi bu üçe ayrılıyor. Ya açıkçası bunun arasında da aman aman bir fark yok. İki class yap komboya dayalı, böyle yumrukları falan çakıştırıyorsun. İşte ne bileyim uçayım kaçayım. Ya şimdi bunun avantajı ne biliyor musun bu Martial Artist? Bu Martial Artist kendine yetebilen bir şey. Şimdi bu Warrior'la falan fistan işte hani diyorduk ya onda support map. Bu char hem kendine kalkan da atabiliyor. Hem oraya buraya kaçıyor. Yani 10 numara char. Anladın mı? Ya bunda da başlayabilirsin. İşte bunun arasındaki fark ne? Silahların farkı var. Bu daha böyle ağır saldırılar yapıyor şu Spencer. Bu War Dancer daha seri ataklar yapıyor. Uzaktan falan vurduğu skill'ler var bunun. Daha çok büyücüye kaçıyor gibi bu, anladın mı? Bak işte bak. Aşağıdan bir şey yapıyor. Bak görüyor musun? Etrafına alan saldırı yapıyor. Bak bak bak, gördün mü bak. Uzakta mesela bak şurada bir tane hareketi var. Böyle şey yapıyor. Bak şey fırlatıyor. Top fırlatıyor. Şimdi derseniz ki aralarından hangisini seçeyim? Üçünün de mobilitesi var zaten. Mobilite sıkıntı değil. Diyorsunuz ki ben seri ataklarla falan yok etmek istiyorum adamları derseniz War Dancer. Ama diyorsunuz ben ağır ataklar. İşte böyle ağır ağır vurayım. Ağır damage'ım olsun bakın. Yavaş yavaş. Çok da yavaş değil aslında. Orta hızlı. Böyle bir şey istiyorsun. Scrapper. Ama yok ben böyle hem büyücü takılayım hem de yakın dövüşçü takılayım diyorsan Soul First alırsın. Şimdi Male'ın da bir farkı yok. Bunda bir tane var. Striker. Bu da bunun şeyi düşünebilirsin. War Dancer düşünebilirsin. Onun gibi aynı işte bak bak kaçıyor maçıyor ediyor. Seri ataklar yapıyor. Bak görüyor musun? Yumruklu tekmeli falan fistan işte. Şimdi Gunner. Şimdi Gunner işte bildiğimiz nişancı. İşte görünmez falan olabiliyor bu. Ardından alan hasarları çok yüksek. İşte okçu klası daha çok diye geçiyor. Bir de bunun silahlı hali var. İşte uzaktan saldırılar yapayım, alan hasarı atayım diyorsan bunu alacaksın. Deadeye bak, bu Deadeye dediğim işte bak. Elinde pistol var bunun. Böyle pistolle sıkıyor, bomba falan atıyor. İşte alan hasarı falan bunun da var. Bu da güzel ama ben sizin yerinizde olsam abi ilk char'ımı ya Warrior açarım ya da Martial Artist açarım. Warrior da olabilir ama Gunner birazcık şey kalıyor, anladın mı? Yani böyle ikinci, üçüncü hesabım olarak açılır.
Bu da onların ağır hasarı, işte ağır silahlı olan hali. Bunun konusunda hiçbir fikrim yok. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Kimsede de görmedim bunu. İlk defa görüyorum. Burada bu yeni mi onu da bilmiyorum. Bunu geçiyorum. Bu da aman çok da bir şey değil. Bu da kadın hali işte. Şuradakinin aynısı işte, anladın mı? Bak. Şu Gunner'ın, şu Dead Eye'ın aynısının female hali. İsteyen bunu açabilir. Assassin bu Assassin çok güzel. Şimdi bu Deathblade bildiğimiz işte Assassin, işte kılıçlı mılıçlı, bak kombolu mombolu falan. İşte alan hasar var. Bu güzel bu arada. Bunu da açabilirsin. Bunu da açabilirsiniz. Bu da gayet güzel. Ya bu Assassin genelde şeyde iyi. İşte PvP'de adamlarla falan böyle çatışayım. Fazla hasarım olsun. Kafasında takılıyorsanız alabilirsiniz ama bu kırılgan biraz, ölebilirsiniz. Demiştim yani Warrior'da tanksan bunu seçersin, anladın mı? Hani kolay kolay ölmezsin ama bu Assassin öyle değil. Bu Shadow Hunter'da böyle Assassin'in ağır hali. Böyle nasıl desem. İşte bu canavara falan çıkartıyor. Böyle pençe mençe çıkartıyor. Heh, şöyle. Alan hasar atıyor. Daha çok Assassin değil de bu sanki Warrior tarzında bir şey, anladın mı? Yani şey hali düşünürsün aslında, bu Mage ile şeyin karışımı. Warrior, Mage bir de <laughs> Assassin karışımı. Ha, şimdi ben olsam hangisini seçerim diyorsanız, mesela ben ilk başlasaydım, şimdi ben Warrior yine açardım ama Paladin açardım. Yalan söylemeyeyim. Ben Berserker açtım daha böyle nasıl bir şey olduğunu bilmek için. Ama ben olsam ben Paladin açardım. Tabi bu size kalmış bir şey. Evet, klaslar bu kadar. Şimdi sıradakine geçelim. Klaslar tamam. Şimdi herkesin bu 50 level 50 level diye uğraştığı şey nedir? Neden 50 level olmayız onu açıklayacağım. Şimdi oyun aslında 50 levelde başlıyor. Tamam mı? 50 level bu oyunun başladığı nokta. Hani olur ya bazı şey, çoğu MMORPG oyunlarında belli bir levele gelirsin, artık oyun o sıradan sonra başlar. 50 level niçin önemli? 50 level bizim asıl kasılmamızı gerektiren bazı dungeonlar ve raidleri açıyor. Kübü açıyor, işte tower falan açıyor. Bunlar sayesinde de kasılmamıza daha çok çabuk ve daha iyi kasılmamızı sağlayan. Kısacası 50 level niye oluyoruz? Çünkü kasılmak için. Daha çok kasılmak için. Anladın mı? Bu kadar. 50 level nasıl olursunuz? 50 level olmak çok kolay. Ana görev sırasında sizi bu Prideholme'a atar. Neresi orası? Şurası. Prideholme'a atar, bir prologdan başlatır. Prideholme'a atar. İsterseniz orayı geçin ama bence geçmeyin. Çünkü yeni başlıyorsanız geçmeyin. Oraya atar sizi.
Böyle işte ana görev verir. Ana görev üzerinden gidersin de üstüne üstünlük yanında böyle sarı ünlemler olur. Ana görev başlarken veyahut da işte ana görev sırasında başka bölgelerde, mesela Long Hill'de, anladın mı? Gidersin, ana görev şuradadır. Burada bir yerlerde birinin yan görevi olur. Bu yan görevleri kesinlikle yapın. Zaten hep aynı yerde çıkar. Mesela ana görev şuradaysa yan görev şuradadır. Anladın mı? Sonra ana görev seni buraya iter. Sonra bakarsın yanında bir tane daha ünlem olur. Böyle böyle hepsi yan yanadır. Anladınız mı? Yani ana görev şuradadır. Şey buradadır. Yok. Öyle olmuyor. Yan görev orada, tam tersi yerler olmuyor. Kesinlikle yapın abi. Ana görevi ve yan görevi kesinlikle yapın. Ana görevi zaten yapmak zorundasın da yan görevleri kesinlikle yapın. Yan görevler olmazsa olmaz. Çünkü çok daha çabuk seviye atlatır. Yan görevler çok önemli. Onları kesinlikle yapıyorsunuz. Ki 50'ye hızlı ulaşmak için. Ekipmanı nasıl sağlayacaksın? Şimdi şey diye kasmayın. Bu dungeonlar var ya işte. Mesela şu Toxic Claw falan fistan işte. Buraya girip böyle hard'ı yapın, bir kez yapın ama. Bu hard'da genellikle 3 tane item falan gözükür. Oradan bir tanesi yapın. Bir tanesi kesin düşer. Sonra devam edin. Çünkü gerek yok. Diğerlerine kasmaya hiç gerek yok. Çünkü zaten Chaos Dungeon'dan daha iyi ekipmanlar düşüreceksin 50 levelde. Roster level Mage açtın. Şuradan roster şey var. Bu level atladı mı şuraya giriyorsun abi, tamam mı? Bak level 1'den başlıyor. Ben açmışım. Kaça kadar açmışım? 40, 48'e kadar açmışım. Şimdi seviye atladın. Alıyorsun bunu, bak ne diyor? All roster bütün karakterlerine Strength, Dexterity ve Intelligence artı 5 veriyorum. Level 2'de Vitality veriyorum hepsine. Yani açacağım bir sonraki char'ları da güçlendiriyorsun. Anladın mı? Diğer açacağın char'ları da tabanındaki işte kriti şey Strength'tir, Vitality'dir, Critic'tir, Specialization'dır falan, bunları yükseltmeye yarıyor. Bak Intelligence, Dexterity falan, bunları yükseltmeye yarıyor. Yani bu ne kadar yüksek olursa senin açacağın char da o kadar güçlü olur. Bakın bazı kutular verir. Bu şimdi yüksek seviyede. Bu kutuların içinde bombalar falan olur. Bu bombalar çok önemli. Bu bombaları sakın harcamayın. Çünkü bu bombalar bizde bu işte Abyss Dungeon, işte Guardian Raid'de veyahut da Chaos Dungeon'da, özellikle Tower'da çok işimize yarayacak. Çok önemli. İksirlerde sakın şeyleri harcamayın. Bu yüksek seviye. Mesela şu Major %45 can. Bunları sakın harcamayın oyun başında. 50 levelde işte bu dungeon'larda kullanın. 50 levele çıkarken şunları kullanın. Küçükleri. Yeteneklerimizi gösterelim. Yetenekler işte oyuna başladığınızda size belli bir set verir zaten. O setle oynamaya devam edin siz. Sonra mesela Berserker açtığınız için ben size Berserker'ın şeyini göstereyim.
Berserker kasacak olanlar. Abi buradan yapacağınız şeyleri söylüyorum. Bu tamamıyla şey içindir. Bak bu set her şeye uyar. Hangi dungeon'a girersen gir fark etmez. Hepsine uyar. Şimdi Finish Strike'ı gösteriyorum bak. Pat, bir de üstüne çakıyorsun. Bu üstüne çakma normalde sizde yoktur. Sizin ilk seferki gibi atar. O küçük şekilde atar. Onu yükseltip şuna yükseltiyorsun. Lights Out'a. Tamam mı? İkinci bir strike atıyor. Bu alan vuruyor bu arada ve çok fazla vuruyor. Bu E skill'e o kadar fazla vuruyor ki. Direkt boss'a tek atarsın. Bu ikisini değdirdiğin anda tek atarsın. Ama çok sıkıntısı, çok yavaş atıyor ve bekleme süresine uyardım bak. 18 saniye. Yüksek. Şu shoulder kill kesinlikle bunu alıyorsun çünkü bu char'ın mobilitesi yok. Anladın? Aa ben. Bu char'ın mobilitesi 0. Bu char'ın mobilitesi olmadığı için ve şunu alıyorsun abi, tamam mı? Bu daha da mobilite veriyor. 2 metre öne itiriyor. Hatta bunu da göstereyim. Bu Extended Strike alıyorsun. Weak Point Detection ve Lights Out. Bu üçünü gideceksin. Buradan Extended Mobility. Sonra Holding'i alın abi. Dönen char zaten. Aa, dönüyor döne. Adamları kesiyorsun. Bu mükemmel. Alan hasarı. Tornado boş iş. Şuradan Tempest Slash'ı seçiyorsun. Tamam mı? Buradan Focus, Extended Strike, Storm Slash diye gideceksin. Bu böyle bir skill. Şöyle döne döne duruyor. Normalde bu tekrar o en başı yapar ama üstte çarpı olarak bir tek karşıya vurur. Ama bunu benim şekilde yaparsan eğer herkese vurur. Ardından bunları geçiyorsun. Şu Holding, Hellblade bu çok önemli. Bu Leap, bu Leap'i seçeceksin. Melt'i seçeceksin. Bir de Earth Flip. Bu böyle basılı tutuyorsun abi. Şurada bırakıyorsun. İki kez vuruyor ve bu da aşırı, bu E'den bile fazla vuruyor. Bu Strike Wave, bunu böyle basılı tutuyorsun, tamam mı? S tuşunda böyle atıyorsun, üçlü yayılıyor. Yayılmasının sebebi normalde bu üçlü yayılmaz, tekli yayılır sizde. Üçlü nasıl yapıyorsun? Bak buradan Wave'i seçiyorsun. Cerberus seçiyorsun ve Blaze Wave. Bu Blaze Wave yeri patlatma, bu da üçlü gönderme. Anladın mı? Bunları seçiyorsun. Devam edelim. Buradan Red Dust, bu çok önemli çünkü bu. Şimdi sen ilk başta ne yapacaksın biliyor musun? Kombonu şöyle yapacaksın. Bu Red Dust'ı atıyorsun. Bunu attığında adam senden %22 daha fazla damage yiyecek. Yani bu ne demek? Sen ne skill atarsan 100 yerine 122 vuracaksın. Çünkü %22 sana fazladan vurma avantajı veriyor. Bunu kesinlikle koyacaksın. Bunu kaçarı yok. Maelstrom da koyulabiliyor. Ama ben bunu seviyorum. Bir de bunu seçiyorum abi. Üçlü atıyor direkt. Böyle bak. Bam. Alan hasarı tertemiz. Karşı rakip yok oldu. Ardından bir de bunun şey modu var. Berserk modu var. Bak basıyorsun böyle. Char böyle değişiyor. Çok daha güçlü oluyor. Düz vuruşun falan değişiyor. Bir de bunun Z tuşuna tekrar basıyorsun. Böyle bir özel bir skill atıyor.
Güzel. Ama dolması çok uzun sürüyor. Oyun pay to win mi? Yoksa kendin mi kasıyorsun? Abi pay to win falan yok. Oyunda kostüm alabiliyorsun. Falan fistan. Skinler falan var. Bir tek şu var sanırsam. Direkt 50 levele yapan bir kart olması lazım. Ama onu sen de alabiliyorsun. Oyun sana sonradan veriyor. Şu. Vern görevlerini yaptığında sana bunu verir. Bu ne işe yarıyor? İkinci hesabını açtığında direkt 50 levelden başlatıyor. 300 güçten başlatıyor. Direkt dungeonlara girebiliyorsun. Pay to win yok yani. Bir de arkadaşlar oyuna girdiğinizde size bedava skin verir. Bakın bir tane kutu verecek. İçinden pet çıkar. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Bir de bu kostüm çıkar. Bu kostüm çıkmaz. Bu da seçenekli. 7 tane falan seçenek var. Ejderha falan var. Bir tane kedi falan vardı. Ben penguen aldım. Beleş skin. Bir de at verir. At derken binek verir. Açayım. Summer Night bu board'u veriyor ama bunun da renkleri farklı ama bu board'da renkleri farklı. 50 level'e girince abi direkt Chaos Dungeon'a giriyorsun. Bak şurada sarı renk geç yükleniyor. Chaos Dungeon'a giriyorsun. Direkt Northwind'den başlatır seni, 250 istiyor zaten. Şu ekipmanları düşürüyorsun. 302'ye çıkıyorsun. Sonra 302'den de diyorsun ki abi ben 302'den 340 istiyor, ne yapacağım diye soruyorsun. Ben de sana diyorum ki bu şunlar var ya, pardon, bu iki tier 2. Şu tier 1 Stone Fragment, Guardian ve Destruction. Şu ikisi bir de şu arkadaşla Harmony Shard'la gidiyorsun. Buraya geliyorsun. Burada işte ekipmanlar falan gözüküyor. Chest'indeki ekipmanlar da gözüküyor. Buraya geliyorsun ha bak. Bu tier 2 ekipman olduğu için öyle gözüküyor. Tier 1 göstereyim bak, gördün mü? Harmony Lapstone da istiyor bu arada, onu söylemeyi unuttum. Bu doluyor %100. Bir de Gear Honing basıyorsun. Yüzdelik olarak seviye 5'e 6'ya kadar %100 geçer. Sonra da %90'a, 80'e, 70'e kadar düşüyor. Peki ben bunları nasıl kasacağım? Bu ekipmanlar benim bitince ne yapacağım diyorsun. Abi burada adalar var. Bu adalara gidiyorsun. Tamam mı? Belli başlı rotası var. Ben size onu sonra söylerim. O rotaya göre bu işte tier 1 ekipmanları görevlerini veriyor. Çok fazla veriyor zaten. 5000 civarı falan veriyor. Gidiyorsun onları yapıyorsun. Bu kadar. Sonra da işte döngüye giriyorsun. Kasıyorsun, kasıyorsun, işte 900'e çıkıyorsun. 930, 960. Lost Ark bu. Ama çok sarıyor. Eğlenceli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.